Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün videomuza başlıyoruz.
Ne videosu çekeceğiz?
El videosu.
Ha?
Yani şöyle oyun.
Evet. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ama bak Feridun, peşin peşin konuşalım. Bu oyunun sonunda ağlamak yok.
Ama acırsa ben bir daha çekmem.
Bir de, tamam. Ama ben de acıtmadan oynayalım o zaman. Hazır mısın?
Hızlı vurma.
Evet. Önce oyunumuzu tarif edelim. Vurmadan ama, tamam mı? Şimdi biz ikimiz de elimizi bu şekilde tutuyoruz.
Hı hı. Şöyle.
Örneğin, örneğin sıra Feridun'da. Feridun vurmaya çalış elime. Evet. Elimi sadece aşağı ve yukarıya kaldırabilirim. Eğer elime vurursa Feridun'un tekrar vurma hakkı olacak. Ama tekrar vurmaya çalış. Ama vuramaz ve ben elimi açarsam sıra kime geçiyor?
Sana.
Bana geçiyor. O zaman hazır mısın?
Hazırım.
O zaman hadi başlayalım.
Vurdum.
Evet, vurdun. Sıra sende, sıra sende hala. <laughs> Ben elimi kaçıramıyorum ama. <laughs>
<laughs> Şimdi ben nasılyım? Ne yapayım?
Hayır, elini birleştir, elini birleştir. Sen bir de ayağa kalkar mısın bir hafif? Ha, tamam. Yine vurdun. Evet, vuramadın.
<laughs>
Sıra bende.
Ama hızlı vurma. O zaman acıyor.
Tamam.
Ben çok acıyorum.
Tamam, hızlı vurmayacağım. Hızlı vurmayacağım. Hızlı vurmayacağım. Hazır mısın?
Hızlı vur. Baba hızlı vurunca o zaman hastalaşıyorum.
<laughs> Hastalaşıyorsun.
Evet.
Ona ona biz hastalanıyor de, de- desek daha iyi olmaz mı?
Hastalanıyoruz biz.
He?
Aa baba.
Hadi bakalım, gel yerine.
Arkadaşlarıma bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi, buyur.
Arkadaşlar dışarı çıkmadan önce maskenizi takmazsanız koronavirüsü virüse çevirir. Ondan sonra da kara olursunuz.
Evet.
Ondan sonra da karadan sonra virüse dönüşürsünüz.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Baba sana bir şey sorayım mı?
Feridun'un bu uyarısını dikkate alın.
Baba sana
Lütfen dışarıya çıkarken maskenizi takalım.
maskelerinizi tak.
Tamam.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Bak baba.
Efendim.
Kara olunca ne oluyorsun söyleyeyim mi?
Yalnız bir şey diyeceğim. Sıra bana geldi. Sen konuşmaya başladın.
Ama bir şey diyeyim, bir şey diyeceğim.
Sanki böyle sırayı... Hayır, hayır, sıra bende. Hayır.
Tamam.
Ayağa kalkar mısın tekrar? Ha. Hazırsın değil mi?
Hazırım.
Evet. Vurdum parmağım. Ha, parmağım değdi, vurdum, sıra tekrar.
Hayır.
Ha.
Hayır çok her çok ben şöyle sen kaldırdın.
Evet.
Kaldırırsan ben çok vurdum. Çok vurdum. Parmağa değme.
Tamam, sıra, sıra bende mi şimdi?
Hayır ben sıra.
İyi hadi bakalım. Gene vurdum. Gene. <laughs> Ama bak hızlı vuruyorsun, ben de hızlı vururum. Vuramadın, sıra bende.
<laughs> Ya aa, geriye çekiyorsun ama olmaz.
Ama ben ne yapayım?
Tamam hadi sıra sende. Vuramadın, sıra bende. Hayır, kendine çekmek yok.
Ay, ama çok acı.
<laughs> Tamam ya, ama yavaş vuruyorum. Tamam, bir daha daha yavaş vuracağım.
Ay, ama yine oldu.
Hayır, hızlı vurmadım, yavaş vurdum. <laughs>
Ay, vur.
Vurdum, vurdum, değdi elim. Vurdum. Hayır öyle yok. Oyun bozanlık yapma. <laughs> Hayır hızlı vurmuyorum ki.
Ama, ama. Vuramadın.
Ha, sıra sende olsun. Vuram. Aa, ama bak bana diyorsun, sen kendin hızlı vuruyorsun.
Ama çok acıdı bu sefer.
<laughs> Hayır ya. Bence sen kurtulmak için yalan <laughs> kandırdım.
Ay, ama, ama kandırdın ya. Kandırmak yok bu oyunda.
Tamam. O zaman cezalıyım. Sıra sende. O nasıl bir vuruş? <laughs> Bu çok vicdansızsın. <laughs> Lan sıra bende.
O yana.
<laughs> Aman dikkat et. Vurdum. Değdi.
Hayır.
Vurdu vurdu. Şap dedi, ses geldi.
İki parmağı gelme.
Olabilir, sonuçta değdi. Sıra bende. <laughs> Sıra bende.
Ama tırnağım.
Ya bir şey diyeceğim. Her biz az önce bu oyun oynadığımızda hiç böyle aman demiyordun.
Ama tırnağım dokunuyor senin tırnağına. O zaman.
Tamam, az azıcık aralı aralı koy elini.
Ay.
Düşme, dikkat et. Aa, vuramadım, sıra sende. <laughs> Ha, sıra bende, sıra bende. <laughs> Sıra bende, vurdum.
Hayır, şu şu bir şu ön şu üstteki bir parmağı vurdun.
Ama sonuçta vurdu mu? Vurdu. <laughs> E kaçıracaksın işte, bu oyunun güzel.
<laughs> Kaçıramadım. Ama ben kaçırdım, sen üstte yaptın ya, hile. Bir daha ceza.
Hile. İyi hadi bir daha ceza olsun. Yalnız sen oyun oynamıyorsun, resmen bana vuruyor, tamam. Sıra bende, vuramadım. Öyle yok, öyle yok.
<coughs> Ama kaçıramıyorum ki. Sen hep, hep sen, ben şöyle üstte yapıyorum, sen şöyle vurarsan parmağını üstte tutuyorsun.
E tamam işte, oyunun güzelliği orada ya Feridun.
<laughs>
Aa, vuramadım, sıra sende. Ay. Aa, vuramadım, sıra bende. <laughs> Ay, yalnız bir şey diyeceğim, elimi kızarttın ama.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım mı? Ee, maçımız burada bitsin mi?
Baba. Maçımız burada bitsin.
Evet.
Son maçımız burada bitsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii e, ne diyoruz? Bu oyun oynarken sert vurmayın. Biz kendi aramızda e, şakasını